Çocuklar, Yusuf nereye geldi biliyor musunuz? Oyuncak almaya geldi. O yüzden çok heyecanlı. Kocaman bir sepete girdik. Bakalım kaç tane oyuncak alacağız buradan.
Bir sürü.
Heyecanlı mısın?
Evet.
Çok heyecanlıyız. Hadi bakalım gidelim. Hadi. Sürüyorum Yusuf'u. Çuf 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 çuf. Burada çok fazla oyuncak varmış anneciğim. Bakar mısın şuna? İçinde bir tane yaratık bile var. Bak burada ninjalar var. Ne kadar güzel legolar var. Burada da böyle bir sürü oyunlar var. Bu neymiş ya?
Oh, bak.
Aa, ne sesi çıkarıyor? Dur bakayım, şöyle döndür bakayım bir. Ha, değişik bir oyun ama bu biraz büyükler için galiba. Çocuklar için değil galiba. <laughs> Bir sürü Hot Wheels buldum burada da. Bunlardan da alalım bence. Ama al, onu değil. Başka güzelce seçerek al. Belki senin evdekinin aynısıdır. O yüzden seçerek almalısın.
Aa, bak ben de bundan var.
Bundan var evet. Hangisinden alsak acaba? Bunu mu alsak?
Bunu.
Yok. Bunu mu beğendin bakayım? Evet, değişik bir araba var içinde. Tamam, bunu alalım.
Hayır.
Bence de bunu alalım. Bakalım bunlar neymiş?
Anne.
Anneciğim sende var ya bundan. Aynısı. Sen de bundan. <laughs> Ses çıkıyor buraya basınca.
Anne.
Bak böyle yapınca ses çıkıyor.
Anne bak.
Çok güzelmiş.
Bak üstü açılan araba.
Evet. Wow, kocaman itfaiyeler de varmış.
Buna.
Evet ama bizde var buna benzer anneciğim. Bunu almayalım bence. Çok büyük bunlar. Nereye götüreceğiz? Nereye koyacağız bunu ya? <laughs> Çok büyük. Değil mi?
Wow.
Mükemmel. Uzaktan kumandalı bir araba.
Anne bak burada hamurlar var.
Oyun hamuru. Oyun hamurunu boş ver. Bu uzaktan kumandalı arabadan alsak mı? Ne dersin?
Dur şunu da alalım. Bak.
Bakayım o neymiş bakayım.
Bak. Hayır ben.
Iron Man. <laughs> İstiyor musun onu?
Aa bak.
Bakayım. Eli de var Yusuf. Eli mi o? Ne o? Uzay aracı galiba. Ben bunu tam bilmiyorum ya ne olduğunu.
Ama bu bir.
Dur koyalım sepete, bakarız. Karar veririz. Bakalım bir sürü oldu. Başka neler alsak acaba? Şu uzaktan kumandalı arabayı alsak mı ki?
Evet.
Ama dur bir dakika. Daha karar vermedik. Hemen öyle alamayız. Karar vereceğiz.
Ha bak.
Başka seçeneklere de bakacağız. Bak burada da var mesela. Ay bu nasılmış? Bu da böyle bir tane.
Bakayım.
Bak şöyle. Şöyle bir uzaktan kumandalı araba.
Wow.
Bu da var.
Onu.
Hepsi güzel bence. Burada bir sürü varmış Yusuf. Hem de nerfler falan da.
Ah, anne bak. Babaannem de bundan var.
Evet, senin nerfün var bir tane, babaannende kaldı.
Ah, dur. Bak şurada bu var.
Ne renkmiş o? Yeşil. He, araba atan nerf.
Evet.
Alsak mı bundan acaba?
Evet.
Bu çok güzel bir nerf.
Hadi.
Tamam koy sepete. Bakarız birazdan. Hangilerini alacağımıza bakacağız. Daha tam karar vermedik. Sepete koyuyoruz kaybetmeyelim diye. Birazdan bakacağız, tamam mı anneciğim? Bak burada bir sürü Hot Wheels'lar falan.
Şunu da şunu da.
Ne yapacaksın bunu ya?
Bak bak.
Yusuf çok gereksiz bir şey o.
Ama bak.
Nasıl oynanıyor?
Bak. Kafasına veriyor şöyle.
Ha, basınca kafası mı değişiyor?
Evet.
Bakayım bir. Bak şöyle yapınca ben yapamadım. Ha şöyle. Yok ya, bence bu çok <laughs> gereksiz bir oyuncak. Boş ver.
Evet.
Ne yapacağız onu sanki? Oyunumuz bundan bizde var. Ay düştü.
Zıp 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 böcek.
Düştü. Zıp zıp böcekler bizde var bundan. O yüzden ondan almayacağız. Bak şundan var bizde. Nasılmış bu?
Bak. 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 Nereye yatırıyorsun uyurken bisküvilerinden bir tanesini alırsak otomatik. Sonra da hemen uyanırsa, dişi fırlarsa kızıyor.
Kızıyor. Çok güzelmiş bence, bunu alalım oynarız eve gidince, tamam mı? Baksana bir sepet dolusu oyuncağımız oldu.
Bak bak bak. Anne.
Bak burada bütün hepsi varmış. Iron Man de varmış. Sonra bu ne? Spider Man de varmış. Hem de daha ultra güçlü. Sonra bir tane bundan varmış. Bunun adı ne? Kaptan Amerika'ymış bu. Sonra bak burada ağ atan örümcek varmış.
Anne. Anne bak şu var.
Bu neymiş? Aa, bir tane tabanca ama değişik.
Ha anne bak. Bak.
Neyin tabancası o?
Bak. Çekiyoruz bir de. Vuruyoruz.
Nasıl yapılıyormuş?
Şuraya, şuraya, şuraya basıyoruz. Bak oraya ateş ediyor.
Açılıyor. Bakayım, açıldı yani. Bas bir daha bakalım göreyim.
Bak, bak,
Bas bir daha. Nasıl açılıyor oğlum?
bak.
He, evet gördüm. Gördüm ama hayır gerek yok. Tabancayla çok oynamak güzel bir şey değildir bence. O yüzden koyalım. Aa, bak burada ne var Yusuf? Bak. Adı neydi bunun ya, unuttum.
Later.
Mater, evet Mater var. Bakalım başka ne varmış? Dino da varmış. Bak oğlum Dino.
Dino.
Evet. Sonra aa, bir tane de bundan varmış Yusuf.
Buna.
Bakayım nasılmış. Ha, bu da güzelmiş aslında.
Alayım mı?
Hayır almayalım, çok aldık. Bunu alsak mı? Buna ne dersin? Bunu alalım bence. Mater'ımız yoktu.
Ama ben de bundan var.
Ha, sen bunu mu aldın? Bakayım ona, bakayım bir.
Bak, bak polis.
Göster. Polisi mi aldın? İyi tamam, onu alalım o zaman, olur.
İkisini de.
Tamam. Yusuf bak su tabancaları çok güzel değil mi?
Anne.
Tatilde lazım olur mu? Bak şuradan böyle su sıkıyorsun.
Şuradan bak, şurasını açıyorsun, şurayı. Şurayı bak, burada bir tane şişe var. Orayı açıyorsun, suyu oraya dolduruyorsun. Sonra sıkıyorsun. İster misin?
Ona da bakacağım.
Hangisine, buna mı? Bu da güzel ama bunun şurası çok küçük ya. Zor sıkılıyor. Bakayım, göster bir. Bu biraz daha zor. Bence bunu almayalım. Koyalım bunu. Bence ikisini de almayalım. Doldurması çok zor çünkü. Beğenmedik biz bunları. Burada da kum kovaları falan varmış Yusuf, gördün mü?
Tatilde alırız.
Tatilde lazım oluyor, evet.
Tatilde alırız.
Tatile gidersek lazım olur, evet.
Şu an lazım değil.
Şu an lazım değil. Bunlardan iki tane alalım mı Yusuf? Fatih Selim'le oynarsınız.
Aynen.
<laughs> Biraz bunlar bebek için değil mi? <laughs> Tepeli. Bebek şeyleri istemeyiz biz. Ama çok oyuncak var ya. Bir sürü bir sürü. Bak başka oyunlar daha buldum Yusuf. Denge kurmacı oyunu, bunu ister misin? Nasılmış? Nasıl oynanıyormuş? Bak şuradaki şuraya fasulyeleri koyuyorsun, sonra dökmemeye çalışıyorsun. Dengesini kurmaya çalışıyorsun. Güzel mi sence?
Aha.
Bence bunu alabiliriz. Bir de şurada bir şey daha gördüm. Bir dakika. Pantolondaki karıncalar. Bu nasılmış bakayım. Bunun pantolonunda karınca varmış. Karıncaları sıçratıyormuşsun. Bu da eğlenceli olabilir aslında. Bir dakika ben bakacağım. Dur bitirme hemen, koyma. Çok güzel. Bunu da alabiliriz anneciğim. Yusuf bak ne varmış burada. Neşeli ahtapot oyunu. Güzel mi acaba?
Evet.
Nasıl yapılıyor ki?
Anne bak.
Heh.
Ben şu kollara değdirmeden dikkatlice bu yengeçleri almamız gerekiyor.
He, kollara değdirmeden dikkatlice yengeçleri alacağız.
Anne, koluna değdirirsek
Heh. Ne olur?
güler bize bebek ya.
Bebek mi diğerler? <laughs> Tamam, bunu da koyalım. Yusuf biz neler aldık şimdi, bakalım mı neler aldığımıza?
Bak bunu aldık.
Bir tane bunu aldık. Bir tane böyle oyun hamuru.
Ben de şunu.
Ondan sonra bir tane neşeli ahtapotu aldık. Sonra pantolondaki karıncaları aldık. Sonra çılgın penguenleri oynayacağız. Sonra bu neymiş? Fasulyeleri dökme oyunuymuş. Bunu oynayacağız.
Bir de şunu.
Ondan sonra bu... Ay bir dakika, çek elini. Heh. Bir tane böyle.
Anne, ayak konuşmuş.
Bir şey olmaz. Şimdi kurtaracağım seni oradan. Bir tane böyle bir oyun varmış. Araba fırlatan nerf, onu aldık. Şunu almaktan vazgeçtim oğlum.
Anne.
Bunu almayalım. Bu çünkü kremayla oynanıyor. Biraz kirli bir şey olabilir. O yüzden almayalım. Sonra bunu alalım mı ya? Bunu almakta emin değilim.
İster misin? Onu vazgeçmiş. Sonra bir tane, bir de şu nineyi aldık. <laughs> Bu nine bence en tatlıları aralarında. Cingöz nine. Sonra bir de şunu seçtik. Bir de bir dakika. Şurada şu ikisini seçtik değil mi oğlum? Bir de şunu, polisi ve meter'ı, bunları seçtik. Evet Yusuf. Güzel mi oyuncakların? Memnun musun? <laughs> Mutlu musun? <laughs> Çocuklar, Yusuf bir sepet dolusu oyuncakla beraber kasaya doğru gidiyor. Biz şimdi oyuncaklarımızın parasını ödeyeceğiz. Bak böyle bir tane arı oyunu bulduk. Bir de bunu da ekledik. Çok güzel bir oyuna benziyor. Gidince bakacağız şimdi buna. Evde açacağız, birer birer açacağız ve oynayacağız bunlarla. Çok güzel oyuncakların oldu Yusuf, biliyor musun? Hadi bakalım. Görüşürüz çocuklar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolarımızda görüşürüz. Bay bay.